Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Bosch Profesyonel G L M yirmi kodlu lazermetreden bahsedeceğim. Eski takoz telefonlarımıza benzer bir şekli var. Aslında fiyat performans açısından oldukça kaliteli ve uzun ömürlü bir lazermetre. Bu lazermetrenin maksimum ölçüm mesafesi yirmi metredir. Yani yirmi metreye kadar olan mesafeleri rahatlıkla ölçebiliyor. Ölçme hassaslığı ise iki milim kadardır. Detaylı iş yapacaklar için iyi bir hata payı. Zaten lazermetreden beklediğimiz en önemli özelliklerden biri hata payının az olması, bir diğeri ise hızlı ölçmesidir. Bu aletin ölçme süresi ise dört saniye kadardır. Tabi bu kağıt üzerinde yazan bir rakam. Bu gerçekte biraz daha uzun olabiliyor. Duruma göre değişiyor. Bu lazermetre iki adet ince kalem pil ile çalışıyor. Çok ağır bir malzeme değil. Yaklaşık doksan gram ağırlığında. Boyutu da oldukça küçük. Her yere de sığabilir. Cebinize, çantanıza çok rahatlıkla bir şekilde sığabilir. Şimdi gelelim bazı özelliklerini anlatmaya. Bosch Profesyonel G L M yirmi kodlu lazermetreyi nasıl kullanıyoruz? Şurada bir açma kapama tuşunu görüyoruz. Zaten basit, kullanım kolay, başka bir tuşu olmayan bir lazermetre. Öncelikle lazermetreyi açmak için açma kapama tuşuna basın. Şu şekilde basıyoruz. Ölçme cihazı açıldığında lazer ışığı da açılır. Görüldüğü üzere lazer ışığı açıldı. Ölçme cihazını kapatmak için de açma kapama tuşuna yaklaşık olarak üç saniye basmamız aslında yeterli. Ölçme cihazını peki kapatmayı unuttuk. Bu durumda yaklaşık beş dakika süre ile ölçme cihazında herhangi bir tuşa basılmadığı durumda ölçme cihazı bataryalarını korumak için otomatik olarak kendisini kapatır. Eğer biz ölçmek istediğimiz yeri metre cinsinden değil de inç cinsinden ölçmek istiyorsak açma kapama tuşuna basarken bu sefer uzun basıyoruz. Metreyi gösteriyor. İnçi gösterdiği an elimizi çektiğimiz an şu an ölçmek istediğimiz yeri inç cinsinden ölçebiliriz. Tekrar kapatalım. Ve tekrar açarken metreye çevirmek istiyoruz. Uzun basıyoruz ve metreyi gösterdiği an elimizi bırakıyoruz. Bu şekilde hem metre hem de inç cinsinden ölçümümüzü ayarlayabiliriz. Peki herhangi bir ölçmek istediğimiz yere doğrulttuk. Lazer metre gördü. Ölçümü durdurmak için açma kapama tuşuna bir kere basıyoruz. Lazer ışığını kapattı. Bakın lazer ışığını kapattı ve hold simgesini gösterdi. Ve bu şekilde ölçümümüzü gerçekleştirdik. Bir daha aynı yere veya farklı bir yere ölçmek istiyoruz. Tekrar basıyoruz ve tekrar açma kapama tuşuna bir kere daha basıyoruz. Hold simgesini gösterdi ve ölçüm bu şekilde gerçekleşti. Görüldüğü üzere alt satırda güncel ölçümüz, üst satırda bir eski ölçümüz yer alıyor. Yani toplamda iki ölçüyü de bize göstermiş oluyor. Oldukça basit kullanıma sahip. Bana göre de fiyat performans açısından alınabilecek en iyi lazer metrelerden biridir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yarar.